Diyor.
Bak bak bak.
Şey, Sıdık abla.
Bak. Sesine laneti.
Tamam,
He.
Allah Allah.
Sıdık abla.
Niye açılmadı?
He, bak kızım bak.
Hiç açılmamış mı bu?
Şey,
Kızım.
Ablası.
Bak bak, Merve ablasına göndereceğiz.
açık açık.
Bak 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 bak.
Ablası.
Abla, o gün ben Ömür'deydim, geldi beni gördü, canı sıkıldı.
Bak. Niye?
Uyku gözüne, aklı başına.
Temizlikteydim ya.
Zaten ben önce söylemedim ona üzülür diyerekten.
Canı sıkılıyor.
Ama yapacak bir şey yok canım benim.
Mama mama mama.
Bir sen değilsin ki.
Ha? Helal helal.
Allah güç kuvvet versin ya Rabbi.
Helal. Bir de suyunu da ver annesi. Bir de su verelim de
Çok şükür onu becerebilmek de çok güzel bir şey.
Hadi Merve'ye selam söyleyin haydi.
Hadi öptük kızım. <laughs> Bak bak bak.
Ben Cemile, bay bay.
Yok beni çekme.
Kahveye geldim.
Çirkin kızı çek.
Ebru işime kahveye geldim. Kızımı sevmeye geldim.
Pasta yaptık.
Evet.
Bak hayatım.
Kız yapma.
Abo.
Kızıma da yaparım. Bir sürü bir sürü yapar gönderirim.
Bak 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 buraya bak bak.
Bak bak. Bak kızım bak.
Merve. Hadi Merve'ye bay bay yapalım kızım.
Merve ablası.
Elif.
Hadi.
Merve ablası.
Elif.
Bay bay ablası.
Elif.
Merve çok seviyor. Doğduğundan beri yanında ya.
Şey mi?
Evet evet.
Video mu alıyor?
Hmm.
Hiçbir çocuğu bunu sevdiği kadar sevmedi.